Dört şeytanı tanımadan mesafe alamazsın kızım. Herkese söylüyorum bunu senin şahsında. Dört şeytan. Bir, iblis. Üzerinde uzun uzun anlatmak gerek yok. İkincisi nefis. Ondan daha tehlikeli. İçindeki düşman.
Evet.
Üçüncüsü ondan da tehlikeli. Kötü arkadaş. Kötü arkadaşın ne olduğuna dair şair şöyle söylüyor. Elinden geldiği kadar kötü arkadaştan uzak dur sakın. Çünkü yılandan tehlikelidir. Yılan en fazla sokar canını alır. Kötü arkadaş hem canını hem imanını alır. Dünyanı da mahveder, ahiretini de. Kötü arkadaştan sakın diyor. Dördüncüsü en tehlikelisi kötü din adamı. Din adamının iyisi insanların en iyisidir. Kötüsü de insanların en kötüsüdür. Yani düşmanı tanımadan, şeytanı tanımadan Allah'a kavuşmak, Allah'a dost olmak mümkün olmaz.